Bölgesel Amatör Futbol Ligi üçüncü grupta mücadele eden temsilcimiz kırk dört Malatyaspor, alt sıralardan kurtulma mücadelesi veren Sakıcı İnşaat Şenyurtspor'u sahasında konuk ediyor. Mücadele konuk takımın vuruşuyla başlandı. Şimdi kırk dört Malatyaspor korneri kullandı. Kalecinin müdahalesi, dönen top Erkan Levent ceza alanı içerisinde içeri doğru Ali Şimşek dokunamadı bu topa. Şimdi orta alanda kırk dört Malatyaspor bu topu kaybetti. Defansta az adamla yakalandı. Tehlikeli bir pozisyon kırk dört Malatyaspor kalesinde, kaleci bu gole izin vermedi. Bu defa serbest vuruş içeri doğru bir ters vuruş top ağlarda. Fakat hakem golü geçerli saymadı. Orada bir müdahale var dedi. Şimdi serbest vuruşu kırk dört Malatyaspor kullandı. Top üstten dışarıda. İçeri doğru orta geldi. Savunmanın müdahalesi, Cuma vurdu. Yine savunmaya takıldı. Dönen top, atak devam edecek. Erkan, yine savunma. İlk yarı bitti. İlk yarı golsüz eşitlikle tamamlandı. Görüntülerimiz ikinci yarıdan. Halil İbrahim korneri kullanıyor. İçeri doğru yapılan orta. Arka direkte Ali Şimşek ve top ağlarda. Ali Şimşek, kırk dört Malatyaspor bir sıfır öne geçiyor. İkinci yarının hemen başları. Halil İbrahim ortaladı. Cuma'dan sekti. Son dokunan isim Ali Şimşek. bir sıfır oldu. kırk dört Malatyaspor öne geçti. İkinci gol için yükleniyor temsilcimiz. Salih içeride vurdu, top dışarıda. Salih çok net bir fırsattı ve Sakıcı İnşaat Şenyurtspor on kişi kalıyor. İtirazlar sonucunda hakem kartına başvurdu ve Sakıcı İnşaat Şenyurtspor kalan dakikaları on kişi tamamlayacak. İtirazlar var. Konuk takımın teknik sorumlusu da şu anda sahaya girdi. İtirazlar sonuç vermeyecek. Salih. Salih son müdahale ondan, sonuç yok. Salih sonrasında bir sakatlık yaşadı. Halil İbrahim'le sağ kanattan atak geliştiriyor kırk dört Malatyaspor. Rahat bir orta gerçekleştirdi. Erdem'i geçti. Şimdi içeride kimse dokunamadı kırk dört Malatyaspor'da. Ve doksan dakika bitiyor. kırk dört Malatyaspor Sakıcı İnşaat Şenyurtspor sahasında bir sıfır mağlup etti.